Evet değerli dostlar, Radyo otuz sekiz Kastamonu stüdyolarında Cemal Murtaz'la Damar şarkılarda Çetin Gül Ezilesi Yüreğim Var adlı şarkımız Kastamonu stüdyolarında Cemal Murtaz'la Radyo otuz sekizde sizlerle. Sizler de böyle güzel şarkıları dinlemek istiyorsanız üç w bir nokta radyo otuz sekiz nokta com nokta tr adresimizden gönderin gelsin, Cemal Murtaz tüm dünyaya dinlesin. Neredeyse hemen şöyle bir bakalım.
Radyo otuz sekiz, alemde tekiz. Cemal Murtaz'la Damar Şarkılar devam ediyor.
Evet değerli dostlar, Radyo otuz sekiz Cemal Murtaz ile Damar şarkılar devam ediyor. Sizler de bizleri dinlemek için üç w bir nokta radyo otuz sekiz nokta com nokta tr adresimizden istek ve mesajlarınızı gönderin gelsin. Cemal Murtaz tüm dünyaya dinlesin. Çetin Gül'ün yeni şarkısı hayırlı uğurlu olsun. Yolu her daim açık olsun Çetin Gül. Saygılar, sevgiler olsun.